Otizm, nasıl ve neden oluştuğu tam olarak bilinmeyen nörolojik ve gelişimsel bir bozukluktur. 2021 yılı verilerine göre her 54 çocuktan birinin otizm belirtileri gösterdiği vurgulanmaktadır. Çocuğunuzda şu belirtiler varsa gecikmeden hekiminize danışınız. Göz teması kuramıyorsa, isim söylendiğinde dönüp bakmıyorsa, parmağıyla istediği şeyi göstermiyorsa, yaşıtlarının oyunlarına ilgi duymuyorsa, sallanmak, parmak uçlarında yürümek gibi hareketlere sahipse, dönen nesnelere karşı aşırı ilgi duyuyorsa, takıntılı davranışlar gösteriyorsa, konuşmasında gerilik yaşıyorsa. Unutmayın, otizm bir hastalık değildir. İlaçla tedavi edilemez. Erken tanı ve doğru eğitim yöntemiyle otizmli çocukların ergenlik yaşına geldiklerinde diğer arkadaşlarından farkı kalmayabilmektedir.